Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, bir ülke daha resmi olarak duyurdu. Netanyahu savaş suçlusudur dedi. Kıymetli izleyenler, İsrail ordusunun Gazze şeridine yönelik saldırıları 37. gününde şiddetlenerek devam ediyor. Kolombiya devleti Netanyahu'yu resmen savaş suçlusu olarak suçladıklarını söyledi. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları 7 Ekim sabahı İsrail'in Filistinlilere ve başta Mescid-i Aksa olmak üzere kutsal değerlerine yönelik sürekli ihlallerine karşılık verme gerekçesiyle kapsamlı saldırı düzenlerken İsrail ordusu da Gazze şeridine yoğun hava bombardımanı başlattı. Gazze'deki hükümete göre ölülerin sayısı 11.100'ü aştı. Bu kişilerin en az 4.500'ünü çocuklar ve 3.027'sini kadınlar oluşturuyor. Kolombiya devleti İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Gazze'de soykırım gerçekleştirdiğini ve bu nedenle devlet olarak resmi şekilde savaş suçlusu olarak ilan edildiklerini söyledi. Kıymetli izleyenler, Birleşmiş Milletler Kuruluşları tarafından yapılan ortak açıklamada Gazze'de hastanelere yönelik devam eden saldırıların sonlandırılması için acil uluslararası eylem çağrısında bulunuyoruz denildi. İşgalci İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarının 37. gününde Birleşmiş Milletler'den acil bir çağrı daha geldi. Gazze'de hastanelere yönelik devam eden saldırıların sonlandırılması için acil uluslararası eylem çağrısında bulunuyoruz. Gazze'de hastanelerin ölüm, yıkım ve çaresizliğin yaşandığı alanlara dönüştürülmesine dünya sessiz kalamaz ifadeleri kullanıldı.